Sofralarımızdan herkese merhaba. Bugün de yine birbirinden farklı tarifler hazırladık sizin için. Bakalım neler pişiriyoruz. Şimdi çocuklarınızın çok seveceği ama büyüklerin de sosla şöyle batırarak yediği zaman çıtır çıtır keyif alacağı lezzetli bir tavuk tarifim var. Hazır fast food restoranlarında çok rahat bulabileceğiniz, her yerde kullanılabilen bir tarif ama ben ona mısır konfleksi ekleyerek yapıyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor ama tavuğunuzun içinin yumuşacık ve sulu kalması, dışının da kıtır kıtır olması, hem de yağda değil fırında fırınlanarak kızarması bambaşka bir duygu bence. Galeta unu yapabilirsiniz ama galeta unu çok ince çekilmiş ve incecik kıtır kıtır olduğu için bu kadar üzerindeki kalın tabakayı elde edemiyorsunuz. O yüzden mısır gevreği özellikle balsız olmalı. Tatlı mısır gevreği kullanırsanız bayağı tatlı yemiş gibi oluyorsunuz. Sade bir mısır gevreği kullanırsanız aynı lezzeti ve tadı yakalayabilirsiniz. Tabii ki yağda da kızartabilirsiniz ama çok yağ çekiyor. Ben her zaman fırınlanma taraftarıyım. Fırınlandığı zaman da çok da lezzetli olacak. Şimdi bunu bütün halde şinitsel gibi yapabilir. Ortadan fileto göğüsleri ikiye bölüp hamburgerin arasına chicken burger gibi yapabilirsiniz. Ama ya da finger şeklinde, yani parmak parmak doğrayarak da atıştırmalık şekilde hazırlayabilirsiniz. Ben bugün şöyle uzun uzun doğrayacağım. Çok da inceltmiyorum. Ama fırında pişireceğim için çok kalın olmasın. O yüzden şöyle bir parmak kalınlığında tavukları doğradım. Kasenin içine atıyorum. Ben göğüs kullandım. But da kullanabilirsiniz. Kemiksiz ve derisiz tavuk butu göğüsle karıştırıp biraz ondan biraz ondan farklı da yapabilirsiniz. Ama göğüs de çok lezzetli oluyor. Zaten kremanın içinde bekleyeceği için bu göğüs yumuşayacak, öyle sert ve yavan kalmayacak, merak etmeyin.
Şimdi bunun üzerine kırmızı toz biber, acı seviyorsanız acı da koyabilirsiniz. Mutlaka sarımsak tozu, taze sarımsak rendeleyebilirsiniz ama fırınladığınız tavukta fırında o taze sarımsak pişerken hafif yanıyor. Acımsı ve çirkin bir koku oluşuyor. Kızartacaksanız taze sarımsak kullanabilirsiniz ama fırınladığınız tariflerde sarımsağın toz haline getirilmişini artık bütün aktarlarda ve marketlerde var. Kullanırsınız, daha iyi bir sonuç alırsınız. Şöyle toz sarımsak serpiyorum. Tuzunu ilave edelim bu aşamada. Ve kremasını döküyorum. Şimdi iyice karıştıracağım. Şimdi bir yarım saat böyle beklemesi gerekiyor. Siz normalde mutlaka bekletin. Ne kadar beklerse o kadar yumuşayıp içine bütün baharatın lezzetini çekmiş olacak. Ben sadece mısır gevreğini çekene kadar dinlendirmiş olacağım ama siz dediğim gibi en az bir yarım saat bekletin. Hemen ellerimi yıkayıp konfeksi robottan geçirip paneleyerek fırına göndereceğim. Hemen robotu çıkartıyorum. Çok un haline getirmeyeceğim. Böyle hafif kıtır kıtır kalsın içinde ki o mısır gevreğinin gevrek gevrek tadı da gelsin. Kabın içine alıyorum. Önce birazını bir çekeceğim. Bu kadar yeterli. Çok fazla dediğim gibi un haline getirmeyeceğim ki biraz arada kıtır kıtır parçaları kalsın. Başka bir kasenin içine alıyorum. Kalanını da hemen çekelim. Bu baharatsız ve balsız az önce söz ettiğim gibi ama ekstra hiçbir baharat katmayacağım. Çünkü tavuk zaten orada bir sosun içinde bol sarımsak tozu koymuştuk, toz biber koymuştuk, bekliyor. O yüzden bir daha bir daha ekstra baharat kullanmak istemiyorum. Bir fırın tepsisi olabilir, ısıya dayanıklı bir kap olabilir. Ben bunun içine dizerek fırına göndereceğim. Döküm ısıyı daha hızlı ilettiği için döküm tercih ettim. Hemen birer parça alıp şöyle içinden mısır gevreğini buluyorum. Ekstra yağ da kullanmayacağımız için kremanın yağı yeterli oluyor. İyice buluyorum her tarafını. Şu şekilde çıtır çıtır kapladığımız tavuk parçalarını tepsiye yerleştiriyorum.
Sadece tepsiye dizerken çok üst üste gelmemelerine dikkat edin ki her tarafı eşit şekilde kızarsın ve fanlı fırında pişirin. Ben fırını 200 derecede iyice ısıttım. Fanla beraber üfleyerek ısıyı her tarafına tavuğun çıtır çıtır kızartmış oluyor. Son bir iki parça daha koyup hemen fırına göndereceğim. Yanına da şöyle çıtır çıtır maruldan enfes bir salata yapacağız. Marul salatasıyla ya da lahana salatasıyla çok iyi gidiyor. Şu an hazır yaz ve çıtır çıtır marullar varken maruldan lezzetli ve güzel bir sosu olan salata yapalım istedim yanına. Patates de kızartabilirsiniz belki. Güzel bir hafta sonu evde atıştırmalık yapabileceğiniz lezzetli bir tarif olmuş oldu. Şimdi hemen bunu fırına gönderiyorum. Döndüğümde Bombay fasulyeden çok lezzetli bir zeytinyağlı tarif vereceğim size. Şimdi zeytinyağlı bir fasulye tarifi vereceğiz ama bu kez fasulyenin içinde bezelye olacak ve Bombay fasulye kullanacağız. Genelde plaki tarzda kullanılır bu tarz fasulyeler. İri fasulye biraz tarçınla pişirdiğiniz zaman da çok lezzetli oluyor ama bu bambaşka bir tarif. İçinde salça da yok, herhangi bir baharat da yok. Sadece bezelye ve soğanla beraber en yalın haliyle pişiyor ama oldukça lezzetli. Ben sadece birazcık sarılık katmak istiyorum. O yüzden hem çok şifalı hem de yemeğin rengini çok güzelleştiriyor. Zerdeçal kullanacağım. Ama dilerseniz hiçbir baharat eklemeden de oldukça hafif ve lezzetli bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Çünkü bu fasulye oldukça lezzetli bir fasulye. Biz bir gün önceden mutlaka bunu haşladık ve haşlanmış şekliyle kullanıyoruz ama siz mutlaka ya ıslatın, ıslattığınız zaman ertesi sabah iyice şişmiş olurlar ya da mutlaka haşlayarak bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi bol kuru soğan koyacağım ve kuru soğanı özellikle beyaz soğandan seçiyorum. Bazı zeytinyağlı yemeklerde o kırmızı değil de beyaz soğan kullanmanız çok şey fark ettiriyor. Bu tarifte onlardan biri. Çiğden değil, soğanları birazcık şöyle kavurup öldürerek kullanmayı seviyorum. O yüzden bu tarifte de yine biraz soteleyeceğim. Çok küçük de değil ama iri iri de kalmasın. Doğradığım kuru soğanı hemen tavaya ya da tencereye neyle pişiriyorsanız hemen ilave ediyoruz. Hemen bir kaşıkla kavurmaya başlıyorum.
Soğan daha hızlı pembeleşsin diye tuzunu koyuyorum. Bir de zeytinyağlı yemeklere ben mutlaka şeker ilave ederim. Özellikle sarımsak koyacaksam buna da bir diş sarımsak çok yakışıyor. Sarımsak koyduğum tariflere mutlaka şeker de ilave ederim. Tuzu ve şekeri soğan kavrulurken koyarsanız soğanınızın çok daha hızlı pembeleşmesini, çok daha hızlı kavrulmasını sağlayabilirsiniz. Şöyle 2 tane kesme şeker, bir tatlı kaşığı da olabilir toz şekerse eğer. Soğanın üzerine ilave ediyorum. Bunlar soğanı pembeleştirsin. Biz orada bir diş sarımsak doğrayalım. Rendeleyebilirsiniz. Ben küçük küçük doğrayacağım. Soğan iyice pembeleştikten sonra sarımsağı katıyorum ki acımasın, sadece kokusunu bıraksın yağ. Şeker de erimiş. Artık sarımsağı ilave edebiliriz. Şimdi haşlayıp süzdüğüm fasulyeleri ilave ediyorum. Biraz şöyle soğanla beraber çevireceğim onları. Artık zerdeçalını katabilirim. Zerdeçal çok yoğun renk veriyor ve çok yoğun bir aroması var. O yüzden mümkün olduğunca az. Zaten çay kaşığınızın ucuyla bile koysanız bütün yemeğin rengini, lezzetini değiştiriyor. O yüzden şöyle birazcık sadece serpiyorum. Çok fazla renk vermesin ama hafif bir sarılık oluşsun istiyorum. Önceden haşladığım bezelye vardı. Bezelyeyi de içine ilave ediyorum. Çok fazla değil, sadece şöyle aralarda bir renk geçişi olacak. Ve şekerli şekerli de bezelyelerin tadı çok yakışacak bu yemeğe. Bol dereotuyla çok yakışıyor ama dereotunu şimdi koyarsam sapsarı oluyor. O yüzden ben pişirdikten sonra içine ilave etmeyi daha çok seviyorum. Hatta üzerine de gezdirebilirsiniz. Şimdi fasulye zaten haşlanmıştı, bezelye de haşlanmış ama hepsi bir arada biraz daha birbirine karışsın, lezzetleri özdeşleşsin istediğim için şöyle biraz su koydum ve karıştırıyorum. Hemen zerdeçalın sarısı yemeğin bütün suyunun rengini değiştirdi. Hem bu zeytinyağınızın daha da sapsarı gözükmesi gibi oluyor. O yüzden zeytinyağlı yemeklere de çok yakışıyor. Deneyin mutlaka. Hemen Tencerenin kapağını kapatıyorum. Bir taşım kaynasın. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Yavaş yavaş kısık ateşte iyice yumuşayana kadar, aslında bombay fasulye kendini iyice bırakana kadar pişirmeye devam edeceğim ve en sonunda dereotuyla servis ediyor olacağım. Şimdi tavuklar fırında pişiyor ama o çıtır çıtır tavuğun yanına da şöyle çıtır çıtır bir salata yapalım istedim. Güzel bir marul salata hazırlayacağız ama salatanın ilk başta sosuyla başlamak istiyorum. Çünkü bütün marulları bu sosla beraber karıştırarak servis ediyor olacağım. O yüzden şöyle bir temiz bir kase alalım. Büyükçe bir kase seçeceğim ki marulları da içine koyduğum zaman hep birlikte karıştırabileyim. Bir yemek kaşığı dolusu bile yeterli. Şöyle tepeleme aldığımı düşünelim. Yoğurt. Bir tatlı kaşığı dolusu mayonez. Mayonezi de ilave ettim. Şimdi bir diş sarımsak bu sosa da çok yakışıyor ama rendeleyerek kullanacağım. Tuzunu ilave ediyorum. Zeytinyağı. Şöyle küçük bir çırpma teliyle güzel bir sos hazırlayalım. Şimdi bu sosa sadece marullar bulaşsın ama içindeki turbu, salatalığı, nanesi her şey yeşil yeşil kalsın istiyorum. Yani kendi rengiyle kalsın istiyorum. O yüzden ilk başta marulları şöyle doğrayıp doğrayıp içine atacağım. Çok ince değil, kalın kalın doğruyorum özellikle. Fasulyenin altında artık kısabiliriz. Marulların bu sert kısımlarıyla çok güzel bir marul cacığı yapabilirsiniz. Daha önceki bölümlerimizde de yapmıştık. İnce ince doğradıktan sonra süzme yoğurtla ve sarımsakla karıştırdığınız zaman çok lezzetli bir cacık elde ediyorsunuz. O kısımlarını da mutlaka değerlendirin. Şimdi kaşıkla beraber şöyle iyice karıştıracağım. Ve bu mayonezli, yoğurtlu, sarımsaklı sosa bulaşmış olacak.
Salatalıkları da içine dahil edelim. Şu ortasındaki çekirdekli kısmı ayırıyorum. Ve şöyle vere vere doğruyorum salatalığı. Çıtır çıtır aralarda bu kabuklu kısımları daha sert oluyor ve daha lezzetli oluyor. Salatalığı da o yoğurtlu mayonezli sosa karıştırdım. Şimdi artık bir kabın içine alalım. Daha sonra üzerinde taze taze kalmasını istediğim sossuz malzemeleri ilave edeceğim. Bu haliyle bile çok lezzetli bir salata oluyor. Ve çıtır tavuğun yanına çok yakışıyor. Şimdi salatamızın içine mor soğan kullanacağım. Özellikle mor tercih ediyorum. Birazdan da içine turp ilave edeceğim çünkü. Şöyle ince ince piyazlık şekilde doğruyorum. Ve sonra şöyle tel tel ayıracağım tüm soğanları. Balığın yanına da kullanabilirsiniz bu salatayı. Balıkla ve tavukla çok yakışıyor. Şunları kenara ayırıyorum. Pembe turplarım var. Minik fındık turp. Mandolinden de geçebilirsiniz ama bıçakla da şöyle ince ince, şimdi benim doğrayacağım gibi doğrayabilirsiniz.
Turpları da aralara şöyle renk renk salatayı çok güzelleştiriyor. Hemen bırakıyorum. Naneyi hiç doğramayacağım. Yaprak yaprak atıyorum salatanın üzerine. Bazı yeşillikleri ya da salatalığı doğrama şekliniz, domatesi doğrama şekliniz bile salatanızın karakterini oluşturuyor aslında. Bu salatada doğranmamalı. Zaten nane hemen kararıyor çiğ tüketirken doğradığınızda. O yüzden genelde yaprak yaprak kullanmayı daha çok seviyorum ben. Dereotunu da yine iri iri bırakacağım. Çok ince kıymak istemiyorum. Dereotu yerine rezene de kullanabilirsiniz. Rezene de bu salataya yakışacaktır. Şöyle bir parça daha yeterli. Şimdi bütün sos altta kaldı. O yüzden üzerine çok hafif daha zeytinyağı gezdireceğim. Hem bu üstteki soğan ve yeşillikler parlamış olacak. Hem de onlar da biraz soslanmış olacak. Yine yerken karıştıracaksınız ama masaya getirdiğinizde o bütün bulamaç gibi görüntü yerine üzerindekilerin böyle taze taze gözüküyor olması çok daha şık duruyor zannediyorum. Fasulye pişsin. Bir 10 dakikası daha var. Bol dereotuyla servis edeceğiz ama ben artık tavukları da fırından çıkarıp sunuma geçeyim. Tavuklar fırından çıktı, çıtır çıtırlar. İşte bu kadar kıtır olması için hiç yağ atmanıza gerek yok. Fırınlamanız bile yeterli oluyor. Şöyle kasenin içine dolduruyorum. Yanına dediğim gibi patates kızartabilirsiniz, püre yapabilirsiniz. Fırınlanmış patates de kullanabilirsiniz. Ben patatesi de artık yağda kızartmak yerine her zaman fırında kızartıyorum biliyorsunuz. Yanına şu enfes marul salatasıyla fast food restoranlarından bile çok daha sağlıklı ve şık bir sunum hazırlamış olduk. Şöyle kenara alalım. Artık zeytinyağlı Bombay fasulyeleri de tabağa almak istiyorum. İyice beraber pişerek özleştiler. Çok hafif, çok lezzetli bir yemek oluyor. Bunu da mutlaka oda ısısına indikten sonra, yani soğuduktan sonra tüketin. Şu suyu da hafif zeytinyağlı ve zerdeçallı olduğu için suyundan da gezdirmek istiyorum. Üzerine dereotunu ince ince kıyabilirsiniz ama kıymak yerine ben şöyle dal dal bırakacağım.
Bugünkü sofralarımızda hepinizin evde yapabileceği kolay, pratik 3 farklı tarifle kapatıyoruz. Bir başka gün sofralarımızı yine birbirinden farklı tariflerle kuruyor olacağız. Umuyorum bu güzel lezzetleri sizler de kendi sofralarınızda yer veriyorsunuzdur. Bir başka gün tekrar farklı bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.